Şeyden bahsetmedim ama hiç kendimden bahsetmedim.
Bahsedeceğiz.
Onu daha sonra tersten giriyoruz. <laughs> Ben Mehmet Zeki Kaya, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul'da yaşıyorum yani. E, aslen Siirtliyim. İstanbul Sultanbeyli'nde büyüdüm. Annem babam sağ. Beş kardeşiz, dört kız bir erkek. Tek erkek benim. Ben lisede bölüm çok daha kolay bölümler var. Ben lisede ilk seçtim öyle, dedim ki grafik anima, web tasarım, grafik animasyon kolaydır dedim. Hiç bilgim yok. Seçtim direkt o ders şeyi, bölümü. Gittim bölüm, meğersem okulun en zor bölümü işte yazılımdır, koddur, şudur budur, Photoshop'tur. Bir sürü şey. En zor bölüm işte, yok halkla ilişkiler var mesela, git ona, en kolay bölüm. Ben gittim bu der bölümü seçtim.
Öyle deme. Buğra alınır, Buğra alınır.
O, onu o bölümü okumuş yoksa bur- buradan buraya selamlar. <laughs> Ya gittim o bölümü seçtim ama kolaymış o bölüm, öyle dediler. Gittim ben bu bölümü seçmişim ya. Yani okulda okuyoruz. Hoca gittim hoca, hocayla konuştum. Dedim ki ben hocayla konuşacağım yani. Gittim hocaya dedim ki hocam dedim ben, ben bu bölümü okumayacağım dedim. Ben sporcuyum. Bu bölümü okumayacağım üniversitede. Ona göre dedim benim hani sözlüğümü şuyumu ona göre verin dedim. Ben bu bölümü okumayacağım dedim. O da sağ olsun gel, ben bu dürüst davranışım için geldi. Hani bana teşekkür etti. Dedi iyi ki söyledin diye. Bazen maçım olur derdim ki hocam hani gitmem gerekiyor. Kilo vermem gerekiyor. Şunu yapmam gerekiyor. İzin verir misiniz? İzin kağıdı yazıyordu, gönderiyordu. Buradan Ali hocama çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ne diyeyim yani daha. <laughs> Üniversite şu an İstanbul Gedik Üniversitesi'nde okuyorum. Beden Eğitimi Spor Öğretmenliği bölümü öğrencisiyim. Üçüncü sınıfa geçtim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ya beden eğitimi öğretmenliği dersleri gerçekten böyle hani dışarıdan bir spor bilimleri fakültesine bir şey vardır böyle hani beden eğitimi. Olmazsa giderim şey okurum derler, hani beş okurum derler de hani çok zor ya beden eğitimi. Harbiden zor yani, böyle bekleyin. Ben şu an öğretmenlik okuyorum. Benim uygulamalı dersim çok az. İki tane uygulamalı dersim var. Baktığın zaman hep teorik dersler yani, insan zorlanıyor ya. Ne tür müzik dinlerim? Ee, daha çok böyle hip hop dinlerim, rap dinlerim. Sagopa Kajmer en çok sevdiğim adam. Yani altı yedi kere konserine gitmişliğim vardır. Yapmaktan hoşlandığım şeyler, e, dizi izlemeyi çok severim, kitap okumayı çok severim. Şu anda en son okuduğum kitap, devam ettiğim Jack London'ın kitabı Eden diye. Yani onu okuyorum şu an. Bir arkadaşım önermişti, okumamıştım da onu okuyorum şu an. Onun dışında gezmeyi çok severim. Alışveriş yapmayı çok severim. Marka takıntım birkaç tane var. Bir iki tane var yani. Özellikle gidip baktığım mağazalar var yani. Sultanbeyli için e, şunu ifade edebilirim. Genç kesimi çok yüksek, yani nüfus olarak çok yüksek ama e, gelişim açısından çok geri kalmış bir ilçe olarak düşünüyorum. Çünkü insanların hani nasıl diyeyim? İnsanlar kendini geliş, geliştirmekten çekiniyor bir nevi yani, bana öyle geliyor. Hani olduğu gibi kalmayı çok seviyor bizim insanımız. Bence insan bunu yapmamalı, yani kendine bunu yapmamalı. İnsanın kendisine saygısı olmalı. Yani insan kendini geliştirmeli, o kabuğundan çıkmalı yani. Orada kalmamalı, görmeli yani her şeyi.
Böyle düşünüyorum. Sultanbeyli de bu konuda hani biraz geri kalmış diye düşünüyorum. Spor açısından özellikle, hani spor açısından özellikle bunu parantez içinde söylüyorum. Çok çok geri kalmış bir ilçe. Yani Selahattin Hoca'nın da bu ilçede yani bazı hayalleri vardı. Yani bir bazı birçoğunu gerçekleştirdi diyebilirim. Yani o da buraya gelirken hani bunu kırmak için gelmişti aslında. O da bunu istiyordu. Şu an hani bunun belki bir şeyini e, atlattı diyebiliriz. Kendimde eksik gördüğüm özelliğim şey olabilir. Aslında çok sabırlı bir insanımdır. Hani sakin, sessiz bir insanımdır ama yeri geldiği zaman çabuk sinirlenebiliyorum. Bir de kendimde hani böyle özellikle şu dediğim bir özellik, ben duygularımı çok belli edemeyen bir insanım. Yani sevgimi, duygularımı çok belli edemeyen bir insanım. Bir insanı çok severim, çok değer veririm ama hani bunu bazen belli edemeyebilirim. Yani bunu bir, bir bazen kendime de böyle soruyorum, acaba niye böyle yaptım diye. Niye böyle yapıyorum diye. Yani şimdi düşündüğün zaman çok iş, iş sektörüne çok şeye girmişim yani. Ben şeyde çalıştım. En son buradan hani bir şey oldu bende. Dünya Kupası'na hazırlanırken ben şeyde çalışıyordum. Ev tekstili mağazasında çalışıyordum. İki sene yaklaşık orada çalıştım. Satış danışmanı olarak. Bu spordan dolayı da işten çıkarıldım. Buraya geliyordum. Ramazan ayıydı. İşten çıkıyordum, buraya geliyordum. Sabahları bazen işe geç kalıyordum. Koşuya gidiyordum, geliyordum, işe geç kalıyordum. Sporcu olmasaydım eğer, bilmiyorum yani, hiç düşünmedim sporcu olmasaydım diye. Eğer dövüşçü olmasaydım, onu söyleyeyim. Dövüşçü olmasaydım kesin atletizmci olurdum yani. Koşu, koşu performansımın iyi olduğunu düşünüyorum. Atletizmci olmak isterdim yani. Bazen de hatta kendime soruyorum, diyorum yapsam mı diye. Ya şimdi Rusya'daki maç var da o maçta ben knockout oldum ya. <laughs> Teklif şöyle geldi. Antrenmanlarıma başlamıştım. Selahattin Hoca bana bir sabah mesaj attı. Adamın resmini attı. Rusya'da şu maç şu kilo diye. Ben dedim ki hocam ben bu adamla dövüştüm. E dedi. Dövüşür müsün tekrar, dövüşmez misin? Bana bunu söyle dedi. <laughs> Ben düşündüm, düşündüm, düşündüm. Bir, birkaç arkadaşımla istişare yaptım. Dedim hani gideyim dövüşeyim dedim. Ne olacak dedim. Tanıyorum adamı, biliyorum. Adamla geçen sene güzel Avrupa Şampiyonası'nda güzel bir maç yapmışım yani. Gideyim dövüşeyim dedim, ne olacak? Gittim Rusya'ya, dövüştük. Bu arada şeye gittik ya. Şey benim için unutulmazdı. Gittiğimiz organizasyonun hani ekiplerden birisi e, Habib'in babası Abdülmenap. O vardı, kendisi oradaydı. Onu da davet etmişlerdi. O da ekibin içindeydi yani. Orada onu gör, gördüm yani, çok mutlu oldum yani. Şimdi kendisi Mayıs ayında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onu gördüm, çok mutlu oldum ya. O benim için unutulmaz bir andı. Kendisiyle tokalaştık. O da orada hani Türkleri sevdiğini böyle söyledi basın toplantısında falan. Yani duygusal benim için ayrı bir yeri olan bir hikayem var. O da şu, beni bu spora başlatan, Selahattin Hoca'nın yanına başlatan benim çocukluk arkadaşım bir arka sokağımda oturuyor. O beni başlattı Selahattin Hoca'nın yanına. Ben spora başladığımda o çok iyi dövüşüyordu yani. Bayağı iyi dövüşüyordu. İsmi Batuhan. Batuhan Genç ismi.
O beni o spora başlattı. Buradan ona selam söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Şu an hani buradaysam, e, şu an bu sporda varsam yani onun sayesindedir. Çünkü o beni çağırdı, getirdi Selahattin Hoca'nın yanına. Şu an kendisi e, Fransa'ya gidip gelmişti en son. Yani ailesi orada yaşıyor. Kendisi burada tek yaşıyor. Kendisi bıraktı sporu. Yani o bıraktı. Bir nevi bana devretti gibi bir şey oldu. Bana el verdi. Ama yaşımız aynı halbuki. Yani ben onun spora devam etmesini çok isterdim. En çok üzüldüğüm insanlardan biridir yani. Selahattin Hoca'yla on dört yaşında falan tanıştım. Şu an işte yirmi iki yaşındayım. Selahattin Hoca mı? Selahattin Hoca'nın bana kızmışlığı çoktur ya. Bu dövüş konusunda bana kızmışlığı çoktur. Yani bazen olur dövüşemezsin, bir şeyler olur, gününde olmazsın. Selahattin Hoca o konuda çok kızar bana. Çünkü hani antrenör görür sporcusunu bilir. Ne oldu, ne olduğunu bilir, yani neler başarabileceğini bilir. Hani o ona ulaşamayınca da antrenör üzülür yani. Evet, kapasitemin altında kaldığını düşündüğü zaman üzülüyor, kızıyor. Küplere biniyor bir nevi. Yani ilişkimiz Selahattin Hoca'yla baba oğul gibi, arkadaş gibi. Yani benimle bazen hani konuşan ne haber kanka falan der. Yani böyle Selahattin Hoca'nın çok sempatik, çok güzel bir insan. Arar beni gün içinde, gel kahve içelim, gel şuraya gidelim, buraya gidelim. İşin yoksa şunu yapalım. Bizimle böyle dost olmaya çalış. Ne zaman profesyonel oldum? iki bin on altı yılında profesyonel oldum. iki bin on altı Nisan ayında profesyonel oldum. Kariyerimde dört kere Türkiye şampiyonluğu yaşadım. Bir kez uluslararası şampiyonluk, bir kere Dünya Kupası şampiyonluğu yaşadım. Bir kez de Avrupa şampiyonasına gittim ama derece maçında elendim. Bunlar işte sayısıyla iki bin on yedi yılından bu zamana kadar. Yani aslında sporda başarımı iki bin on yedi yılından sonra yaşamaya başladım. iki bin on yedi yılına kadar her gittiğim maçta, her gittiğim şampiyonada böyle derece maçlarında eleniyordum. Yani iler, yani şöyle üç maç yapıyordum, dereceye giremiyordum. Belki de kura şansıydı benim için. Ama iki bin on yedi yılından sonra büyükler kategorisine geçtikten sonra bir önüm açıldı gibi, yani böyle bir tam oturmuş gibi yoluma devam etmeye başladım. Şu an yirmi iki yaşındayım, doksan sekiz doğumluyum ve halen gencim. Hedefim şu anki e, kısa vadede hedefim çok çalışıp yani bu sporda en iyi olabilmek tabii ki. Uzun vadede hedefim de şu an hani Glory'de kalıcı bir dövüşçü olabilmek. Şu an Glory dünyanın bir numaralı organizasyonu. Ben o organizasyonda kalıcı olmak istiyorum. Uzun vadede hedefim bu benim. Şu anda altmış beş kiloyum. En son altmış üç buçuk kiloda dövüştüm. Ama hedefim yani bu kilo altmış beş yetmiş arası dövüşmek. Bugün benim doğum günüm yirmi yedi Ekim. Ee, buradan Army ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel anlamlı günde e, buraya gelip bana böyle bir sürpriz yaptıkları için hepsine tek tek şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varlar. Beni takip etmek isterseniz arkadaşlar sosyal medya hesabım Instagram kullanıyorum. Altre Zeki Kaya. Teşekkür ederim.